Ege Telgraf Televizyonu'ndan günaydın, mutlu günler. Güne Merhaba programımızda sizlerle birlikteyiz. Bugün 11 Kasım 2025 Salı. Haftanın ikinci iş gününde yine sizlerle birlikteyiz sevgili seyirciler. Evet, gazete manşetlerimizdeki haberlerimizi sizlerle paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi 66 yıllık köklü gazetemiz Doğru Haber'in adresi Ege Telgraf'la başlayacağız. Gazetemizin bakalım manşetine hangi haber yansımış, ön yüzünde hangi haberlerimiz var sizlerle paylaşacağız. Evet, gazetemize bakıyoruz. Ege Telgraf gazetemizin ön yüzündeki haberlerimizi paylaşmaya çalışacağız. Manşetteki haberimize bakalım. Ömrün hazanını yaza çevirecek haberimiz var. İzmir'de doğurganlık düşüyor, yaşlılık artıyor. Kaliteli yaşlanmak için kentin seferberliği şart. Yaşlı bakım ve sağlıklı yaşanma fuarı umut vaat ediyor haberi bugün gazetenin manşetine yansımış. Evet, fuar güzel ama sadece fuar yeterli mi acaba sevgili seyirciler? Yaşlı bakım ve sağlıklı yaşanma fuarının dışında merkezlerin de çoğalması lazım. Dışarıda yalnız yaşayan, evet ev kirasını ödeyemeyen o kadar çok büyüklerimiz var ki, yaşanmış büyüklerimiz var ki durumları içler acısı gerçekten. Tabii ki bu fuar evet yetkililer için, bu fuara gelemeyecek olan yaşlılarımız, büyüklerimiz var sevgili seyirciler. Bu fuar sadece yetkililer için. Evet, nüfusu yaşlanan İzmir'de yaşam kalitesini artırma gerekliliğinin hissedildiğini belirten İzmir Kent Konseyi Emek ve Emekli Çalışma Grubu Başkanı'nın açıklaması var. Yaşlıların sosyal hayata katılımını teşvik eden etkinliklerin düzenlenmesini ve dijital okuryazarlık eğitimlerinin yaygınlaştırılmasını istiyoruz. Evet, güzel bir çalışma ama bu çalışmanın içine katılabilecek olan yaşlılarımızın dışında katılamayan, bir kenarda duran yaşlarımız da var. Onlar için de bir çalışmanın yapılması gerekiyor. Bunu da hatırlatalım. Evet, haberimizin detayları gazetemizin 5. sayfasında sevgili seyirciler okuyabilirsiniz. Bir kez daha ben vurgu yapmak istiyorum.
Belki bizi isteyen yetkililer vardır. Bu fuar evet güzel, İnşallah amacına ulaşır ama fuarın dışında ulaşılması gereken büyüklerimiz de var, yaşanmış büyüklerimiz de var. Lütfen onlara da ulaşalım, onların ihtiyaçlarını da karşılayalım. Evet, gazetemizin ön yüzüne baktığımız zaman ışığın hiç sönmeyecek, özlemle, rahmetle. Evet, dün 10 Kasım'dı ve saatler 9'u 5 geçe, evet sirenler çalmaya başladı. 2 dakikalık saygı duruşu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrılışının 87. yıl dönümünde tüm yurtta olduğu gibi İzmir'de de anıldı. Evet, Cumhuriyet Meydanı'nda başladı. İzmir Valiliği'nin düzenlediği bir törendi. Daha sonra saatler 9.30'u gösterdiğinde Sabancı Kültür Merkezi'nde devam etti sevgili seyirciler. Bu haberimizin ayrıntılarını da gazetemizin 7. sayfasında okuyabilirsiniz. Bir kez daha özlemle, minnetle, rahmetle anıyoruz. Işığı hiçbir zaman sönmeyecek. Ve devam ettiğimizde çok daha iyi bir ülke olmalıydık haberimiz var. Atatürk'ün ebediyete intikalinin 87. yılında düzenlenen tören sonrası, yani Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk sunma töreninin ardından İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay açıklamalarda bulundu. Biz de kameraman arkadaşım Pelin'le birlikte oradaydık ve röportajı biz de sizlerle paylaştık sosyal medyada. Burada kendi evlatlarımızı başka ülkelere kaptırıyoruz, kendi vatandaşına hak ettiği değeri veriyor, görüntümüz yok ifadelerini kullandı. Bu haberimizin ayrıntılarını da gazetemizin 6. sayfasında okuyabilirsiniz. Röportajımızı da sosyal medya hesabımızdan, Ege Telgraf'ın sosyal medya hesabından dinleyebilirsiniz sevgili seyirciler. Evet, devam ettiğimizde kongre mesajları haberimiz var. <clears throat> Tüm teşkilatımıza birlik çağrısı yaptı. Güven tazelediği İYİ Parti İzmir Kongresi'ni değerlendiren İl Başkanı Ülkü Doğan, Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun açıklamalarını İzmir'in gönlünde ne kadar farklı bir yeri olduğunu samimi cümlelerle ifade etti. Bu haberin ayrıntılarını da gazetemizin 4. sayfasında okuyabilirsiniz. Ve devam ettiğimizde burnumuz kanasın sorumlusu bakanlık. Harmandalı katı atık bertaraf tesisi için 31 Ekim'de dolan ek sürenin 31 Aralık'a kadar uzatılması tepkiyle karşılandı haberimiz var. Eski Cumhuriyet Mahallesi muhtarının açıklaması, İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından ÇED raporu alınmalıydı. Büyükşehir mal ve can güvenliğini almak zorunda dedi. Bu haberimizin ayrıntılarını da gazetemizin 3. sayfasında okuyabilirsiniz sevgili seyirciler. Evet, tüm bu haberlerimize ve daha fazla haberlerimizi Ege Telgraf gazetemizde okuyabileceğiniz gibi sosyal medya hesaplarımızda da bulabilirsiniz sevgili seyirciler. Ve devam ettiğimizde bir sonraki gazeteye bakıyoruz.
9 Eylül gazetesine manşete baktığımızda sokakta, okulda, evde, her yerde, sonsuza dek kalplerde. Biz de sürmanşetten vermiştik haberimizi. 9 Eylül manşetten vermiş. Gördüğünüz gibi evet Anıtkabir'le birlikte İzmir'de 9'u 5 geçe herkes evet saygı duruşunda haberi gazeteye yansıtmış 9 Eylül gazetesi. Evet, geçelim arkadaşlar. İlk Ses gazetesine bakıyoruz. İlk Ses gazetesinin manşetinde İzkent'teki heyelan riski korkutuyor haberi yer alıyor. Çiğli'ye bağlı İzkent mahallesinde heyelan tehlikesinin her geçen gün arttığına dikkat çeken mahalle muhtarı zemin kaymakta ve yol biraz daha yok olmakta diyerek yetkililere seslendi haberi bugün İlk Ses gazetesinin manşetine yansımış sevgili seyirciler. Evet, çok önemli bir haber. Umarız yetkililerimiz bir an önce gereken önlemleri alır diyoruz. Ve bir sonraki gazeteye bakalım. Bir sonraki gazete Ege Saati manşetine baktığımızda hepimiz Atatürk'üz haberi yer alıyor. Türkiye 10 Kasım'da bir kez daha kenetlendi. Hepimiz Mustafa Kemal'iz haberi gördüğünüz gibi yer alıyor. Anıtkabir'e akın, ara tatile rağmen tabii ki herkes alanlarda olacak. Anıta çelenk bırakıldı haberi bugün gazetenin manşetine yansımış. Devam edelim. Yeni Bakış gazetesine bakıyoruz. Yeni Bakış gazetesinin manşetine yansıyan haberle devam edeceğiz. Maaşın yarısı pazarda eriyor haberi yer alıyor. Gıda enflasyonundaki yükseliş durdurulamazken vatandaş 22.104 liralık asgari ücretinin yaklaşık yarısına denk gelen 9.200 lirayı bir aylık pazar alışverişine ayırmak zorunda haberi gazetenin manşetine yansımış. Evet, sürekli defalarca bunu sizlerle paylaşıyoruz. Gerek yerel gazetelerimizde gerek bizim programlarımızda. Evet, gerçekten buna da bir an önce <clears throat> önlem alınması lazım. Maaşın yarısından fazlası aslında gıdaya gidiyor. O da tabii ki idareli bir şekilde kullanılıyorsa. Eskiden kilolarca alınıyordu pazara ya da marketlere gidildiğinde, şimdi taneyle alır hale geldik. Evet, bir sonraki gazeteye bakalım. <clears throat> Yeni Gün gazetesine bakıyoruz. Yeni Gün gazetesinin manşetinde ipin ucu kaçıyor haberi yer alıyor. Aydın'da tamamı ormanlık olan alanda planlanan bir JES için daha ÇED süreci başladı. Bölge halkı jeotermaller nedeniyle sağlıklarını, doğalarını ve geçim kaynaklarını kaybettiklerini belirtirken ipin ucunu bırakırsak bittik dedi haberi bugün Yeni Gün gazetesinin manşetine yansımış. İnsanoğlu doğa fazlasıyla intikam almaya başladığı zaman paranın hiçbir zaman önemli olmadığını anlayacak iş işten geçtikten sonra sanıyorum. Evet, bir sonraki gazeteye bakalım.
9'da 9 gazetesine bakıyoruz. Manşetteki habere baktığımızda 87 yıl geçse de özlem büyüyor haberi gazetemiz manşetten vermiş. Evet, biz de sürmanşette vermiştik. Geçelim arkadaşlar. Ticaret gazetesine bakıyoruz. Ticaret gazetesinin manşetine yansıyan haber, esnaf basit usule geçişte ek süre istiyor haberi yer alıyor. Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Başkanı'nın açıklaması, basit usule geçiş sürecinin kısıtlılığıyla ilgili Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e seslenerek bir yıl önceden tedbirlerin alınmasına imkan sağlayabilirdiniz dedi haberi yer almış. Sık sık vergi düzenlemesi yapmak esnafın lehine değil, her türlü kolaylığı düzenlemeyi yapmaya açığız. E-haciz uygulaması esnaf için büyük bir handikap haberi bugün Ticaret Gazetesi'nin manşetine yansımış sevgili seyirciler. Yerel gazetemizin manşetlerine yansıyan haberler bu yöndeydi. Bir de ulusal gazetelerimize bakalım. Ulusal gazetelerimizin manşetine hangi haber yansımış? Hürriyet gazetesiyle devam ettiğimizde manşetteki habere bakalım. Manşetteki haber, evet, Atatürk millete yeni bir yol açtı. Özlem ve minnetle tabii ki o karıyı da almışlar. Çok güzel. Evet, Hürriyet'i de tebrik ediyoruz. Manşetine yer vermiş. Devletin zirvesi Anıtkabir'de haberi yer alıyor. Geçelim arkadaşlar, bir sonraki gazeteye bakalım. Milliyet gazetesine bakıyoruz. Milliyet gazetesinin manşetinde de evet, memleketimden 10 Kasım manzaraları haberi yer alıyor. Gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk 87. ölüm yıl dönümünde ülke genelinde saygı, özlem ve minnetle anıldı haberi yer alıyor. 7'den 77'ye herkes 2 dakikalık saygı duruşu. 7'den 77'ye, 7'den 97'ye, 7'den 100'e herkes 2 dakikalık saygı duruşunda bulundu. Bir sonraki gazeteyle devam edelim. Sabah gazetesine bakıyoruz. Sabah gazetesine yine bakıyorum. Atatürk'le ilgili bir haber var mı? Evet, Türkiye'nin küresel güç olma yolunda ilerlediğini belirten Başkan Erdoğan, Gazi'nin hayalini kurduğu şekilde en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'ni her alanda dünyayla rekabet edebilir hale getirdik haberi. Evet, gazetenin bugün manşetinde Cumhuriyete hizmet nasıl olur gösterdik haberi olarak vermiş. Ama dün 10 Kasım'la ilgili ben ön sayfada hiçbir şey göremedim. Arkadaşlar bir daha verebilir miyiz acaba? Ana sayfayı. Evet, bakıyorum 10 Kasım'la ilgili. Evet, bakıyorum. Göremedim. Geçelim arkadaşlar. Evet. Sözcü gazetesine bakıyoruz. Sözcü gazetesinin manşetinde durdurulamaz haberi yer alıyor. Evet, baktığımızda bu toprakları bize vatan yapan atamızın izinde ilerleme haberi yer alıyor. Saat 9'u 5 geçe milletçe tek yürek olduk. Atatürk'ü minnetle andık haberi yer alıyor.
Bitmeyen ekonomik kriz, yoksulluk, işsizlik, gelecek kaygısı, cumhuriyet değerlerinin aşındırılması, eğitim sorun yumağına dönmesi ve yargıya güvenin sarsılması Atatürk'ün büyüklüğünü milyonlara yaşayarak öğretti haberi bugün Sözcü gazetesinin manşetindeydi sevgili seyirciler. Evet, yerel ve ulusal gazetelerimizin manşetine yansıyan haberlerimiz bu yöndeydi. Bir de hava durumuna şöyle bir bakalım. Ülke genelinde havamız nasıl olacak? Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre ülkemiz genelinin parçalı, yer yer çok bulutlu geçeceği, Marmara, Ege, Doğu Akdeniz, Antalya, Eskişehir, Sivas, Niğde, Zonguldak, Bartın, Bolu, Düzce, Gaziantep ve Kilis çevrelerinin sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışı geçeceği tahmin ediliyor sevgili seyirciler. Ege bölgesine baktığımız zaman Ege bölgesinin parçalı ve çok bulutlu, bölge genelinin Afyonkarahisar hariç aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışı geçeceği tahmin ediliyor. İllerimize şöyle bir bakalım. Afyonkarahisar, Kütahya ve Uşak parçalı ve çok bulutlu, aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışı. Afyonkarahisar'da da evet sağanak yağış gözüküyor sevgili seyirciler ama kuvvetli olmayacak, aralıklı sağanak yağışlı. Muğla'ya baktığımızda Muğla parçalı ve çok bulutlu, aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı. Denizli ve Aydın 22 derece, Muğla 17, Afyonkarahisar, Kütahya, Uşak 18 derece, İzmir 22 derece. İzmir'de sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışı var. Evet, vatandaşların bu konuda dikkatli olması uyarılıyor ve 22 derece, Manisa 20 derece olacak sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi kuvvetli yağış uyarısı var. Vatandaşların bu konuda dikkatli olması öneriliyor. Güne Merhaba programımızı bugün de burada noktalıyoruz. Saatler 14'ü gösterdiğinde Hayatın İçinden programımızda bir kez daha sizlerle birlikte olacağız. Ve dün olduğu gibi bugün de Atatürk'ü konuşacağız. Yarın saatlerimiz onu gösterdiğinde Güne Merhaba programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.